Ne yapıyorsun öyle peki sen? Hı hı. Ne varmış orada? Anladım. Hadi gel istersen şu pantolonu bir giyelim babacığım.
Ne?
Pantolonunu giyelim. Niye? Böyle daha mı iyi, böyle cıbıl cıbıl? Gel gel. Niye? Niye? Lamba. Orada da var, evet. O. Sen buraya bir gelir misin? Dur bir dakika ama babacığım bak pantolon giyeceğiz şimdi. Üstün pis olursa ne olacak? Pis. Hmm. İstersen bence bir gel. Heh. Gel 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 babaya gel. Gel bacaksız. Bidirik. Bidirik. Ekmek yemeyecek misin daha? Niye? Doydun mu? Hı, demek öyle. <laughs> Var ya sen. Ne zaman oldu babacığım? Babacığım sen kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Bir mi iki mi? Hmm. Evet. Yukarıya doğru uzamış değil mi o? Yukarıya doğru uzamış. Haklısın.